Bir kadın cinayeti de Bursa'da işlendi. yirmi yedi yaşındaki adam tam yetmiş beş bıçak darbesi indirdiği yirmi yaşındaki Rus uyruklu kadını katletti.
Yaşananlar tam anlamıyla vahşet. Tartıştı, sevgilisini tam yetmiş beş kez bıçaklayarak öldürdü. Dehşet olay Bursa'da yaşandı. yirmi yaşındaki Rusya uyruklu Arzu Halilova ile yirmi yedi yaşındaki Azerbaycan uyruklu sevgilisi bir süredir birlikte yaşıyordu. İddiaya göre iki sevgili arasında öğle saatlerinde tartışma çıktı. Tartışma kavgaya dönünce öfkelenen adam sevgilisine bıçakla saldırdı. Komşuları evden gelen yüksek sesleri duyunca polisi aradı. Olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleri saldırgan sevgiliyi bıçakla yaraladı. Ağır yaralı kadının vücudunun çeşitli yerlerinden tam yetmiş beş yerinden bıçak darbesi aldığı tespit edildi. Hastanede tedavi altına alınan kadın tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Haberi alır almaz hastaneye gelen genç kadının yakınları sinir krizi geçirdi. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken katil zanlısının emniyetteki sorgusu sürüyor.